Selam dostlar. Geçenlerde Instagram'dan sizlere bir soru sormuştum hikaye bölümünde ve karşınıza iki seçenek sunmuştum. Daha doğrusu iki tane resim. Bunlardan hangisini tercih edersiniz yeni video için demiştim ve sizler de bir oy vermiştiniz. Bu oyun sonucunda büyük çoğunluk Amerikan Gotiği olarak bilinen bu tablonun sizler için anlatılmasını istedi. Eğer sizler de bu arada hemen söyleyeyim, Instagram'da bu tarz arada yapacağım oylamalara katılmak istiyorsanız açıklamadaki sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan falan bana ulaşabilirsiniz. İsterseniz gelin hadi bu videoda birazcık Amerikan Gotiği üzerine konuşalım. Videomuzun konusunu zaten biliyorsunuz. Grant Wood tarafından yapılan Amerikan Gotiği ismi verilen bu eser. Bu eser şöyle bir öneme sahip. Amerikan tarihinin, daha doğrusu Amerikan sanat tarihinin belki de üzerinde en çok e, espri yapılan, en çok şakası dönülen veya en çok replikası yapılan eserlerden bir tanesi. Çünkü hemen hemen her tür espritüel şeyin içerisine Grant Wood'un bu tablosu bir şekilde dahil olmayı başarıyor. Aslında tablonun önce birazcık içeriğine yönelik bir analiz yapalım isterseniz sizlerle. Yani tablonun içinde neler varmış, neler yokmuş birazcık onlara bakalım. Daha sonrasında ise farklı bir boyuttan bakacağız. Tabloyu şu an zaten karşınızda görüyorsunuz. Belki de aklınızda şu soru oluşmuştur. Neden bu tablonun ismi Amerikan Gotiği? Gotik aslında temelde Fransa'dan ortaya çıkmaya başlayan bir tür mimarideki sanat akımı. Daha doğrusu mimariye şekil veren akımlardan bir tanesi. Bu tablonun ise Amerikan Gotiği olarak bilinmesinin nedeni ise tabloda hemen arka tarafta gördüğünüz evin camının tam da işte size bu bahsettiğim gotik bir tavır sergilemesiyle ilgili. Yani aslında bu ev bize bir tür gotik mimarinin işaretini veriyor. Ve bu nedenle işte esere Amerikan Gotiği ismi veriliyor. Tablonun birazcık daha farklı noktalarına bakalım şimdi isterseniz. Arka plandan başlayarak öne doğru, yakına doğru ilerleyelim. Arkadaki ağaçları görüyorsunuz. Ağaçlar çok genelleme bir biçimde çizilmiş. Adeta sadece olsun diye yapılmış bir şekilde ve genelde yuvarlak bir yapı gösteriyorlar. Biraz daha ön plana gelelim. Bu defa bu camın yan tarafındaki çizgilere bakın. Son derece düz aşağıya doğru inen çizgiler. Aynı zamanda adamın elinde tutan, elinde tuttuğu yabana bakın. O da yukarıya doğru üçer çizgi. Adamın hemen arka tarafındaki bu defa ahıra bakmanızı istiyorum. Yine düz çizgili motifler görüyorsunuz değil mi? Peki bu defa adamın üstündeki gömleğe bakın. üç tane aşağıya doğru düz çizgi. Aslında karşılaştığımız şey şu şekilde. Resim son derece standart, son derece basit çizilmiş. Aslında resim aşağıya doğru inen düz çizgiler, size anlattığım gibi yuvarlaklar, ki bu yuvarlaklar ağaçlar, adamın taktığı gözlük şeklinde ve resmin içerisindeki o pencerenin içerisindeki perdede gözüken ufak tanecikler ve aynı zamanda kızın üzerinde gözüken ufak küçücük yuvarlak cisimler şeklinde gözüküyor. Yani resim çok standart. Resim sadece çizgiler ve yuvarlaklardan oluşuyor bile diyebiliriz. Burada işin gizemli tarafı bir başka yerde.
Aslında resmin uzak taraftan, uzak plandan yakın plana geçerken daha da detaylı olduğunu görüyoruz. Ve en yakın planda tıpkı bir fotoğraf çekermiş gibi odağın adeta adamın suratında olduğunu görüyoruz. Çünkü adamın suratı resmin diğer tüm geri kalan alanlarına göre çok daha detaylı çizilmiş. Adeta her çizgisi ve her kırışıklığı karşımıza bile isteye gösterilmek istenmiş. Yani ressam aslında bu resmi bu şekilde modelleyerek esas olayın o suratta, o olayın içerisinde, daha doğrusu o yüzün içerisinde saklı olduğunu bize göstermeye çalışıyor. Bu yüze baktığımızda ise birazcık belirsiz bir havayla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Yani adam bize bakıyor fakat tam olarak bize değil, adeta bizim birazcık daha yukarı tarafımıza bakıyor diyebiliriz. Ve suratında herhangi bir duygu belirtisi yok. Yani bir saniye sonra gülecek mi, bir saniye sonra sinirlenecek mi veya üzülecek mi? Hiçbir belirti yok. Sadece somut, düz bir biçimde bize bakıyor ve neyin ne olduğu hiçbir şekilde belli değil. Ressamın yaptığı bu tablo hayal ürünü olan bir tablo değil. Bu gerçekten de var olan bir şeylerin model alınarak çizildiği, oluşturulduğu bir tablo. Arkada gördüğünüz ev gerçekten de var. Iowa'nın Eldon şehrinde bu ev gerçekten de var olan bir ev ve zaten ressam da bu evi görüyor ve bunun üzerinden bir resim çizmek istiyor. Ön planda gördüğünüz iki karakter, yani ressamın söyleyişiyle resimde baba ve kızı temsil eden bu iki karakter de gerçekte var. Fakat gerçekte bunlar bir baba ve kız değil. Gerçekte bu adam ressamın dişçisi, o kız ise ressamın kız kardeşi. Aslında başta annesini oynatmak istiyor. Daha doğrusu annesini bu resme dahil etmek istiyor. Fakat sonradan kız kardeşini dahil ediyor. Resmin içerisine çok az bir bakmaya yine devam edelim. Adamın elindeki yavan ve genel tavrıyla adamın kendisi aslında klasik olarak çiftçiliğin veya kırsal alandaki taşralılığın çalışkanlığını bize temsil ediyor. Ve aynı zamanda da biraz zor hayatını temsil ediyor. Kızın hemen sağ omzunun yan tarafında arka evin olduğu kısımda bazı çiçeklerin ve kaktüslerin falan olduğunu görüyorsunuz saksıların içerisinde. Bu aslında resim tarihinde önemli bir noktaya işaret eder. Yani daha doğrusu bize vermek istediği anlam bu kişinin ev hanımlığına, ev kadınlığına olan e, durumuyla alakalı bir şey. Yani eğer orada bir çiçek varsa, bir saksı varsa, kaktüs varsa, bu sürekli sulanıyorsa bu demektir ki o evin içerisinde bir hanım var ve bu işleri devam ettiriyor demek. Resim tarihi içerisinde en azından. Resmin içerisindeki bu incelemelere, bu tarz durumlara baktığımız zaman hala çok şey havada kalıyor. Pek çok şeyden bir anlam çıkarmamız hala mümkün olmuyor. O yüzden de bakmamız gereken bir başka şey var. O başka şey ise Grant Wood'un kendisi.
Yani ressam bu resmi oluştururken ne tür bir havadan etkilenerek bu resmi oluşturdu? Veya o dönemin ruhunu bize nasıl yansıtmak istedi? Dönemin ruhu derken size şöyle bir şeyden çok kısa bir bahsetmek istiyorum. Wittgenstein'ın Zeitgeist dediği bir durum vardır. Zeitgeist dönemin ruhu anlamına gelir. Yani bir şeyi anlamlandırmak istiyorsak, o döneme ait olan bir şeyi anlamlandırmak istiyorsak, ki hemen hatırlatmasını yapayım. Bu resim bin dokuz yüz otuz yılında Amerika'da yapılmış bir resim. Ve eğer biz bu resme bir anlam atfetmek istiyorsak, ressamın kafasında oluşturduğu düşünceyi anlamak istiyorsak, dönemin ruhuna öyle veya böyle bakmamız gerekiyor ve ressamın da kendi hayatına bakmamız gerekiyor. İşte burada birazcık Grant Wood'dan bahsedeceğiz. Grant Wood, Iowa'nın yani Orta Amerika'nın kırsal alanında bayağı bir toplumdan izole bir yerde yaşayan, oralarda büyümüş bir adam. Fakat hayatının tamamı orada geçmiyor tabii ki. Birkaç defa Avrupa'ya gitme fırsatı da oluyor ve Fransa'ya, Paris'e gidiyor. Daha sonrasında ise bu defa Almanya'ya, Münih şehrine ziyaretler düzenliyor. Ve öyle veya böyle oranın o dönemin çeşitli etkilerinden, çeşitli sanat etkilerinden de etkileniyor. Ki burada tam da bu dönemin içerisinde Avrupa'daki sanat akımlarıyla ilgili çok kısa bir bilgi vermem gerekiyor. O dönem aslında temelde iki tane sanat akımının çok yaygın bir biçimde göründüğünü görebiliyoruz. Birincisi Fransa'daki yaygın bir şekilde kendini göstermeye başlayan gotik akımı, mimari üzerinde özellikle. Bir diğeri ise bu defa Almanya ekseninde gerçekleşen Kuzey Rönesans akımı. Bu iki akımda zaten bu ressamın kendi tablosunu, bu tabloyu oluştururken ki etkilendiği temel akımlardan ikisi oluyor. Ve bunun dışında biraz daha o dönemin şartlarına da bakmamız gerekiyor. Dönemin şartlarına baktığımız zaman, yani bin dokuz yüz yirmili otuzlu yıllara daha doğrusu bakmaya başladığımız zaman artan bir şekilde küreselciliğe karşıt bir politikanın geliştiğini görüyoruz özellikle Avrupa'da. Yani pek çok yerde, pek çok ülkenin içerisinde siyasal bir akım olarak ırkçıların artık başa gelmeye çok yakın olduğu, yerelliğin çok fazla ön planda olduğu bir şeyi görmeye başlıyoruz. Ve biraz da Amerika özeline bakalım isterseniz. bin dokuz yüz yirmi yılında Amerika'da kırsal nüfus ve şehir nüfusu yüzde elliye elli bir biçimdeymiş neredeyse. Yani neredeyse birbirine eşit. Fakat daha sonrasında Amerika'nın endüstri atılımlarıyla beraber gelişmesinin etkisiyle beraber nüfusun çok büyük bir çoğunluğu artık şehirlere göç etmeye, şehirlerde yaşamaya başlar bir hale geldi. bin dokuz yüz yirmi dokuzda ise büyük Amerikan buhranı, daha doğrusu o büyük bildiğimiz ekonomik buhran gerçekleşiyor. Ve bunun sonucunda ise bu defa bin dokuz yüz otuz yılına geldiğimizde işte bu tabloyla karşılaşıyoruz. Tüm o Avrupa deneyimi, tüm bu Amerika'nın kendi içerisindeki deneyimi ve kendi ressamının kendi yaşam deneyimi sonucunda karşımıza bu resmi çıkartıyor.
Aslında resme baktığımız zaman bu defa bu yeni öğrendiğimiz bilgilerle de bir yorum yapmamız gerekirse burada resim belki de bize bir tür yerellik göstergesi göstermek istiyor olabilir. Yani bir tür artık artan dönemde o dönemin artan yerelleşme, küreselcilik karşıtlığının karşısında ressam yerelliğin, taşralılığın yüceltildiği bir şeyi bize göstermeye çalışıyor olabilir. Tabii ki bunların hepsi benim kendi yorumum. Grant Wood aynı zamanda Amerika'daki sanat akımlarının içerisinde bölgeselcilik olarak da bilinen bir akımın içerisinde yer alıyor. Yani resmettiği eserlerde bölgeselci unsurlar, o bölgenin kendi yaşadığı bölgenin unsurları fazlasıyla kendi resminin içerisinde kendine yer buluyor. Bir tür yerelliğin yüceltilmesi gibi. Size zaten daha önce bunu söylemiştim. Fakat bunlar tam olarak bizim elde edebileceğimiz bilgiler değil. Çünkü ressam bize bunun böyle olup olmadığıyla ilgili bir şey bırakmamış. Sadece bizler bu tabloya bakıp tablonun içerisinde ve tablonun çizildiği dönemdeki genel zeitgeist'ı inceleyerek biraz daha ne tür bir anlama sahip olabileceğine bakmaya çalışıyoruz. Bugün Amerika'nın en ikonik olan, üzerinde en fazla mimi yapılmış bu tablosunu size anlatmaya çalıştım. Umarım bu tabloyu size iyi bir biçimde anlatabilmişimdir. Yani elimden geldiğince bunun analizini çıkarmaya çalıştım. Tablo son derece belirsiz. Gerçekten de son derece belirsiz. Aslında bir an, sadece bir anı gösteriyor. Yani o anın sonrasında o adamın sinirleneceği, ağlayacağı, ne bileyim daha da güleceği falan filan belli olmayan bir şey. Burada aslında Amerikan taşrasının ya da genel olarak dünyadaki pek çok şeye belki de genelleme yapılabilecek o taşranın belirsizliği veya taşranın biraz daha bağnazlığı da karşımıza çıkmış olabilir. Tabii taşralılar bağnaz olur kesinlikle diye bir mesaj vermek istemiyorum burada. Bu konuda kesinlikle yanlış anlaşılmak istemem. Ama olabildiğince acaba Grant Wood bu resme nasıl bir anlam yüklemiştir diye birazcık sizinle beyin fırtınası yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu video bu tablo ile ilgili kafanızdaki soru işaretlerini, bilinmezlikleri biraz daha aşmanıza yardımcı olabilmiş bir video olmuştur. Size hemen şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizler dışında herhangi bir reklam veya farklı bir etkinlikle bu kanal ilerlemediği için sizden ricam, eğer bu kanala henüz abone değilseniz kanala abone olmanız. Aynı zamanda isterseniz kanalı bu tarz içeriklere ilgi duyan arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz veya sosyal medya hesaplarınızda da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tabii eğer isterseniz bir yandan kendi bütçenize uygun maddi destek de sağlayabilirsiniz kanala. Bunun için de açıklama linkini, Patreon açıklama linkini aşağıya bırakıyorum açıklamalar bölümüne. Aynı zamanda onunla ilgili bir video da hazırlamıştım. Bunu nasıl kullanacağız şeklinde. Onu da yukarıdan izleyerek ulaşabilirsiniz. Umarım video sizin için keyifli olmuştur. Umarım bilgi katıcı olmuştur. Çünkü bu kanalın genel gayesi zaten izlediğiniz bir şeyin aynı zamanda size bir şeyler katması. Yani sadece sizden zamanınızı çalmak istemem. Çaldığım bu zamana karşılık sizlere bir şeyler öğretmiş olmam gerekiyor. O yüzden umarım bu misyonu gerçekleştirebiliyorumdur. Şimdilik kendinize iyi bakın diyelim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.